Yahudi reklam ediyor. Bak Burma'da seksi, fuhuş reklamı yapıyor. Şu gazeteleri görmüyor musunuz? Her gün birinci sayfaya, her gün en son sayfaya çırılçıplak güzellik yarışması, vücut yarışması falan, artist falan, dansöz diye her gün çıplak kadın resimleri koymak suretiyle neslimizi zani ve sarhoş bir hale getirmediler mi? Bunu sen besliyorsun. Bunu bu topluluk besliyor. Bunun yatırımını sen yapıyorsun. Onlar utanmıyorlar. Güzellik yarışması diye efendim bakıyorsun, yüzlerce, binlerce Müslümanın kızını çırılçıplak soymak suretiyle Avrupa'ya peşkeş çekiyorlar. Ve ondan sonra birinci gelen kadın tabi bütün sinemaların, barların, pavyonların müşteri olduğu bir kadın haline geliyor. Yalan, yalan bu da kardeşim.